Hoş geldin. İyi ki geldin sevgilim. Beni affet. Ben seni çok seviyorum. Bir anlık cahillik de, kıskançlık de, ne dersen de. Ama aramıza duvarların girmesine izin vermeyelim.
Vermeyelim Elif. İlk fırsatta bu konuştuklarımızı unutmayalım. Sen beni bebek için seviyorsun demeyelim. O kimdi, niye onunla görüşüyorsun diye sormayalım. Sen beni sevmiyorsun demeyelim, değil mi?
Tamam. Söz veriyorum, bir daha demeyeceğim.
Bütün bunları sen mi hazırladın?
Evet.
Çok güzel olmuş.
Bak, bu da senin için. Açsana. Beni affet Emre. En güzel aşk şarkılarını birlikte dinleyelim. Eşlik edelim şarkılara. Sen benim hiç eskimeyen, hep çalan sevdamsın. Seni çok seviyorum.